Herkese merhaba, ben Aykut Yavuz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimiz de A bir A iki yani başlangıç temel seviyesine bir takviye, bir ek ders niteliğinde ve sizlerin bu seviyede bilmeniz gereken sıfatları anlattım. Her birinin Türkçe anlamını verdim ve örnek bir cümle verdim. Onun da tabii ki Türkçe açıklamasını yaptım sizler için. E, videolarıma like yapın, yani beğen yapın. Ne kadar çok like yapan olursa videolarım daha fazla insana ulaşmış oluyor. Çünkü bu kanaldan daha haber olmayan çok insan var ve onların da sizler kadar ihtiyacı var. Hani sadece kendimizi değil, ihtiyacı olan başka insanlara da ulaştıralım lütfen. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz, ücretli olduğunu zannedenler var. Öyle bir şey yok. E, o nedenle dersleri başından sonuna kadar lütfen takip edin. Şimdi dersimize başlıyoruz. Instagram sayfamdaki gönderileri, paylaşımları da takip edin. Orada da sizler için faydalı bilgiler var. Agréable. Agréable. Keyifli demek. J'ai passé une soirée très agréable avec mes amis. J'ai passé une soirée très agréable avec mes amis. Arkadaşlarımla çok keyifli bir akşam geçirdim anlamında bir cümle. Délicieux. Délicieux. Lezzetli veya enfes demek. Ce gâteau est vraiment délicieux. Ce gâteau est vraiment délicieux. Bu pasta gerçekten lezzetli. Bu pasta gerçekten enfes. Sûr. Sûr. Güvenli, emin anlamına da geliyor. Sûr. Mesela je suis sûr, eminim anlamında. C'est un quartier sûr pour vivre. C'est un quartier sûr pour vivre. Yaşamak için güvenilir, yani güvenli bir mahalle. Quartier mahalle demek. Yaşamak için güvenli bir mahalle anlamında bir cümle. Prêt. Prêt. Hazır demek. Le rapport est prêt à, à être soumis. Le rapport est prêt à être soumis. Rapor sunulmak üzere, yani ilgili makama verilmek üzere hazırdır demek. Hazır. Rapor sunulmak üzere, verilmek üzere hazır. Sombre. Sombre. Karanlık.
Bazen de loş demek. Yani ışıksız bir alandan bahsettiğimizde. La pièce était sombre, sans fenêtre. La pièce était sombre, sans fenêtre. Oda penceresiz karanlıktı. Yani odada pencere olmadığı için karanlıktı anlamında. Étranger, étranger, yabancı. J'ai rencontré un étranger dans la rue. J'ai rencontré un étranger dans la rue. Sokakta bir yabancıyla tanıştım ya da bir yabancıyla denk geldik anlamında ya da karşılaştık anlamına da geliyor rencontrer. Sokakta bir yabancıyla karşılaştım anlamında. Disponible, disponible, mevcut, müsait anlamında. Est-ce que cette voiture est disponible à la location? Est-ce que cette voiture est disponible à la location? Yani şu anlamda bu cümle, bu araç, bu araba kiralanmak için müsait mi? Yani bu aracı kiralayabilir miyiz anlamında gelen bir cümle. Bu araç kiralık için müsait mi, uygun mu anlamında. Indispensable, indispensable, kaçınılmaz veya gerekli. La communication est indispensable dans le monde moderne. La communication est indispensable dans le monde moderne. Modern dünyada iletişim gereklidir. Yani iletişim çok önemlidir. Olmazsa olmazdır anlamında. Différent, différent, farklı demek. Les cultures du monde sont différentes. Les cultures du monde sont différentes. Dünya kültürleri, yani dünyanın kültürleri farklılar anlamında. Actuel, actuel. Femineni iki L var, bir E daha ekliyoruz. Güncel demek bu sıfat. C'est une information actuelle. C'est une information actuelle. Bu bilgi günceldir. Yani güncel bir bilgidir anlamında. Fiable, Fiable. Okunuşa dikkat. Fiable. Güvenilir. C'est une source d'information fiable. C'est une source d'information fiable. Güvenilir bir bilgi kaynağıdır anlamında bir cümle. Popüler. Popüler. Fark ettiyseniz bazı kelimeler bizim dilimize de Türkçe'ye de geçmiş durumda. Çok Fransızca kelime var şu an Türkçe'ye geçmiş vaziyette. Aktüel de kullanılıyor biliyorsunuz. İşte buyurun, popüler mesela. Popüler diyoruz. Aynen geçmiş. Hiçbir değişiklik yok. Popüler. Fransızcası popüler. Türkçe'de popüler. Ce chanteur est très populaire. Ce chanteur est très populaire. Bu şarkıcı çok popüler. Inquiet. Inquiet. Endişeli anlamında. Les parents étaient inquiets pour leurs enfants. Les parents étaient inquiets pour leurs enfants. Aileler çocukları için endişeliydi. Prudent. Prudent. Dikkatli demek. Il est prudent de porter une ceinture de sécurité en voiture. Il est prudent de porter une ceinture de sécurité en voiture. Arabada emniyet kemeri taşımakta dikkatli olmak lazım. Yani il est prudent de'nin anlamı da dikkat etmek lazım. Ee, kesinlikle yapılması gereken, önem arz eden durumlarda kullanılıyor. Être prudent, dikkatli olmak demek. Il est prudent de porter une ceinture de sécurité. Yani emniyet kemerini e, takmakta fayda var, yarar var anlamında. Jaloux. Jaloux, kıskanç demek. Sa réaction montre qu'il est jaloux de son succès. Sa réaction montre qu'il est jaloux de son succès. Şimdi başka bir arkadaş ya da tanıdığı var ya da birisi var başarılı. Burada diyor ki onun tepkisi diğerinin, yani onun başarısından dolayı kıskanç olduğunu gösteriyor. Yani onun tepkisi onun, yani diğer başka bir kişinin başarısını kıskandığını gösteriyor. Qu'il est jaloux. Être jaloux, kıskançlık beslemek, kıskanç olmak demek.
Confortable. Confortable. Rahat veya konforlu demek. Le canapé est très confortable. Le canapé est très confortable. Kanepe çok rahat, çok konforlu anlamında. Fougueux. Fougueux. Atılgan demek. Le jeune homme était fougueux dans ses projets. Le jeune homme était fougueux dans ses projets. Genç adam projelerinde çok atılgandı anlamında bir cümle. Étonnant. Étonnant. Şaşırtıcı demek. Étonnant. Son discours était vraiment étonnant. Son discours était vraiment étonnant. Yani konuşması çok, gerçekten çok şaşırtıcıydı. Son discours, konuşması, était vraiment, gerçekten hani, était vraiment étonnant, gerçekten çok, pardon, gerçekten şaşırtıcıydı. Konuşması gerçekten şaşırtıcıydı. Mignon. Mignon, sevimli demek. Les chats sont toujours mignons. Les chats sont toujours mignons. Kediler her zaman sevimlidir. Silencieux. Silencieux. Sessiz. La forêt était silencieuse au coucher du soleil. La forêt était silencieuse au coucher du soleil. Silencieux'nün feminen hali silencieuse bu arada. La forêt était silencieuse şu demek, orman sessizdi. Au coucher du soleil, güneşin batımında. Yani güneşin batımında orman sessizdi. Fou, maskülen hali, feminen hali folle. Çılgın veya deli demek. Il fait des choses vraiment folles. Il fait des choses vraiment folles. Burada neden folle diyoruz feminen? Çünkü une chose féminin. Buradaki folle sıfatı neye göre takı alıyor? Chose'a göre, ile göre değil. Yani bu cümlenin anlamı şudur. O gerçekten çılgınca işler yapıyor. O gerçekten çılgın işler yapıyor. Vif. Vif. Canlı demek. Le chien est toujours vif et actif. Le chien est toujours vif et actif. Köpek her zaman canlı ve aktiftir ve ataktır anlamında. Paresseux. Paresseux. Tembel demek. Mon frère est vraiment paresseux. Mon frère est vraiment paresseux. Kardeşim gerçekten tembel.
Amusant, amusant, eğlenceli demek. La fête était très amusante. La fête était très amusante. Eğlence yani bayram ya da parti neyse gerçekten çok, yani pardon, la fête était très amusante'un anlamı parti ya da eğlence çok eğlenceliydi. Ama était vraiment très amusante deseydim, burada vraiment ekleseydim cümleye gerçekten anlamı katardı. La fête était très amusante, parti çok eğlenceliydi anlamında. Autoritaire, işte bu da Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Autoritaire anlamı otoriter. C'est quelqu'un d'autoritaire. C'est quelqu'un d'autoritaire. Otoriter birisi anlamında bir cümle. Anxieux, maskülen hali. Feminen hali anxieuse. Endişeli demek. Pascal est un homme très anxieux. Pascal est un homme très anxieux. Pascal çok endişeli bir adam. Créatif, maskülen hali, créative, feminen hali, yaratıcı demek. Ce n'est pas du tout créatif. Ce n'est pas du tout créatif. Bu hiç yaratıcı değil. Bir eser olur, bir uygulama olur, bir ne bileyim bir yazılım olur ya da bir proje olur. Ne olursa olsun. Ce n'est pas du tout créatif derse bir insan onun, o projenin hiç yaratıcı olmadığını vurgulamış oluyor, söylemiş oluyor. Compréhensif, maskülen hali, compréhensive, feminen hali, anlayışlı demek. Luc est un homme compréhensif. Luc est un homme compréhensif. Luc anlayışlı bir insan, yani anlayışlı bir adam. Déterminé, maskülen hali, tek e aksan. Déterminé, bir e daha eklersek feminen hali, kararlı demek. Je suis déterminé derseniz kararlıyım. Je suis déterminé. Maladroit, maskülen hali, maladroite bir e daha ekliyoruz biliyorsunuz. O da feminen hali. Sakar veya dikkatsiz anlamında. Je ne lui fais pas confiance, car il est trop maladroit. Je ne lui fais pas confiance, car il est trop maladroit. Şimdi bu cümlenin anlamı şudur. Ona güvenmiyorum çünkü çok sakar, çünkü çok dikkatsiz anlamında bir cümle.
Dersi burada noktalıyorum. Fark ettiyseniz bu sıfatlar çok kullanılan sıfatlar, bunları kesinlikle bu seviyede bilmeniz gerekiyor. Yani A bir A iki seviyesine olup da bu sıfatları bilmiyorsanız bir eksiklik var, noksanlık vardır. Kesinlikle tekrar edin. Bazı videolarım var, kesinlikle tekrar etmeden akılda kalmaz. Dolayısıyla hani bazıları dedim, aslında hepsini tekrar edersiniz. Tabii ki muhteşem olur, süper olur. Ama bazıları var ki onları iki, üç, beş ya da on kere izlemeden aklınızda kalmaz. Dolayısıyla periyodik olarak izleyin. Teşekkür ediyorum tekrar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen yani like yapmayı unutmayın. Yorumlarda da bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.